Bende misin? Merhaba Hardware Plus izleyicileri. Biliyoruz çok ara verdik. Ee, artık vlog çekmenin zamanı gelmişti. Bizimkiler dergiyi bitirmeye çalışıyor. Bu arada ilginiz için teşekkür ederiz. Bize böyle yazıyorsunuz vlog çekin, vlog çekin. Ee, tekrar tekrar kusura bakmayın. Biz yoğunduk. Sonra ben tatile çıktım. Geçen hafta söz vermiştim size, tutamadım. <laughs> Tatil çok güzeldi. Keşke hep orada kalsaydım. İşten atılıyormuşum falan. Neyse gidip bakalım bakalım bizimkiler ne yapıyor. Bizim ofiste durumlar böyle çok parlak değil. Yani parlak dediğim hepsi monoton monoton çalışıyorlar. Hiçbir atraksiyon yok.
Bence hepsi oyun oynuyordu.
Oyun mu oynuyorlar? O şeyi kurdunuz mu?
Yo oyun oyn...
Ben araba yarışı oynayacaktım.
Ee, Serdar onu kapattı. Ya şey oyunu kurduk.
O bize nereden gelmişti?
Xbox'ta. Şey e, Sarp abiler lansmanına gitti. Xbox'ı.
Ya hayır, ben konsoldan bahsediyorum.
Tamam ondan işte.
Konsol.
Konuştular. Lansmanına gittiler. Konuştular. Çekim yaptılar.
Okey tamam, süreci biliyoruz.
Öyle gidiyor iş.
Dolaş. <laughs> Hadi gidelim bakalım ne yapıyor bizimkiler. Bu arada bizimkilerin kapısında olan bitenler. Evet.
Hayır.
Ay uzun zamandır böyle girmiyormuş buraya. Kel ne haber?
İyidir. Bugün şişman demedim bana, hayret.
Sen zayıflamış gördüm seni.
Öyle biraz eridim sanki ya. Kız arkadaşım da öyle diyor.
Karakter olarak.
Sen süzülmüşsün, iyi bakmıyorlar mı sana diyor.
Çok çalışıyorsun ondan herhalde.
Mesela ben karakterden zayıfladım.
Teşekkür ederim.
Yok belki seni böyle süzeceğim baştan aşağı. Dur şimdi. Sarp ne yapıyorsun?
İyidir valla.
Neden yani?
Az önce canlı yayından Star Wars The Old Republic oynayacağımın haberini verdim insanlara.
Müjdesini ver.
Ayarlıyorsun.
Evet.
Birazdan canlı yayına gireceksin.
Yo, birazdan değil, bugün girmeyeceğim. Bugün başka bir yayınım vardı. Artık elimizden geldiğince Twitch'ten canlı yayın yapıyoruz arkadaşlar. Berkin'i de gaza getirin. Daha sık Berkin de yapsın. Daha onun gün...
Altına yazın. Berkin de yapsın. Berkin de yapsın.
Berkin de yapsın. Berkin'i de canlı görmek istiyoruz diye yazsınlar.
<laughs> Uzun zamandır vlog çekmiyorduk.
Evet, özledik seni ya. Buralara gelmiyorsun hiç.
Yalan söylüyor.
Yalandı. <laughs> Geliyorum şu koltukta oturuyorum. Biraz lak lak edip gidiyorum.
Peki benim monitörüme bir bakar mısın? Ben buradan seni nasıl göreceğim?
Bakayım.
Ha, bu benim videom bak.
Ha.
Bak böyle.
Ben de monitörün bir şey ama kavisli bir monitör. Hayır ben monitörden bahsedeceksin sen.
Aynen. Sen buraya oturduğunu göremiyorum ben doğal olarak.
Evet. Samsung. Benim şey. <laughs> Her ne kadar şey olsa da. Ne yapıyorsun şişka?
Merhaba. Ne yapıyor? Takılıyorsun.
Bir ayağa kalksana.
Hayır.
Ya bir ne kadar zayıflamışsın, insanlara gösterelim.
Zayıflamadım ki ben. Ben kilo aldım tekrar.
Nasıl?
Benim en zayıf halim arkadaşlar Kolombiya'dan ameliyat olduktan sonra döndüğüm zaman yüz otuzu falan gördüm.
Ya
Sonra tekrar aldım. İşte
biz çok komik durmuyor muyuz yan yana?
biz yani genellikle durmuyoruz. Durmamamız, durmamamız lazım zaten.
Gelsene be. Tut.
Şimdi arkadaşlar
Yalnız Doğuş'un telefon tutuşu da ayrı bir...
bu, bu gördüğünüz normal bir dişi Türk standartlarında böyle topuk top, top, topuksuz mopuksuz.
bir altmış beş. Genelde topuk giyiyor.
E, to, genel topuk giyiyor biraz daha şey.
Böyle oluyor.
Tutamadım o yüzden.
Şöyle tut.
Dur ya.
Tuttura tutamazsan tutma.
Tutturamadım vallahi, dur
Neyse.
Onu düşündüm de şey
bekle. Tamam oldu.
Kendisi
Yok yok bir şey olmaz.
olmadı.
kendisi şu an ayağı dikiyor, ben de dikeyim.
Sönüyormuş.
Neyse, kendisi normal bir insan, ben iriyim arkadaşlar.
Böyle bakıyorum sana Berkin ya. Bak sana kafa tutuyorum arada bir bir şeyler.
Abi daha demin boyun uzadı ama.
Ya şöyle yapacağım.
Şöyle yaptın ya.
Ha, evet yapıyorum onu arasında. Neyse şey, e, günün sonunda hani bu normal, ben iriyim, tamam mı? Normal, iri, normal, iri. Uzaktan Danny DeVito gibi görünüyorum. Yaklaşık aa bu boyu da uzunmuş falan oluyor. Danny DeVito bir kırk yedi bu arada, olabilir. Ya bayağı meşhur bir aktör ve bir kırk yedi. bir kırk yedi.
O zaman daha çok var.
Şu kadar.
Ben bir altmış beşim yani.
Şu kadar. Şu kadar falan Danny DeVito.
Ona ben böyle bakarım.
Öyle yani. Ben biraz iriyim arkadaşlar. Hani görünce, C V'nizde görünce ona geldiğim, nereden geldiğim.
Nereye gidiyorsun be?
Bunu da saklıyorum öyle.
Hatıra mı?
Ha gibi. Boş ver okuma.
seksen lira.
E, tatil masrafları.
seksen liraya mı? Ben param olmadığı için tatile gidemedim. Borçlarımdan. <laughs> Kredi kartımdan dolayı.
Ya ben mi diyorum evlen, barklan. Söyle müstakbel kocana çalışsın, seni gezdirsin.
O gezdirdi zaten.
Allah Allah. Ha o gezdiriyor sen ama sen fakirsin.
Evet. <laughs> Ben fakir.
Yapacak bir şey. Ya böyle işte fakirlerle şey yapmayın. Yani zengin kız da zengin olsun arkadaşlar. Sonra çok büyük sıkıntı çıkıyor.
Abi vlog'dan nereye geldiniz ya?
Ay evet ya, nereye
Gözünü seveyim.
Ama blog
geldik?
Vlog çakıyoruz.
arkadaşlar. E, evleniyor, ben ne yapayım? Ben evleniyorsam beni konuşacağız.
Allah izin verir seni de görürüz o zaman.
Benim öyle de şeyim yok ya. Ben sanmıyorum evleneceğim de hayırlısı tabii.
Ne yapıyorsun?
Ee, bu bilgisayarı kuruyorum. Önümde Lenovo'nun yeni güzel bir cihazı var. Ee, buna geçiş yapıyorum. Bu bunda te- içini temizliyorum. Bakın burada şey silip silme işi yapıyorum. Güvenli silme işi yapıyorum. Bırakmadan önce. Biraz da bunu kullanacağım. Öyle yani hani öyle genellikle denemediğimiz neden?
Ben Ersin abinin yanına çıkacağım.
Biz niye sevmiyorsun?
Seni sevmediğimden değil be ben.
Bizim malzeme çıkmıyor değil mi? İstediğin kadar malzeme çıkmıyor. Resmen şu baltayı,
Baltım.
Ben hepsini izledim onu da söyleyeyim dedim.
baltayı fırlatayım sana da başla. Yok ya ne kıyacağım. Burada kıyarsa mundar olur şimdi. En azından böyle bir şey var ya böyle hani bakım çiftliğinde falan.
<laughs> Ben sana geçen hafta burada kimse yokken komplo planlarım vardı.
Niye?
Berkin dolaba <laughs> koyup kesip kesip. Bu arada bu dondurucuyu istedik aşağıda.
Ya şimdi Sündüz diye bir arkadaşım var. Ne?
Sen senin sığabileceğin dondurucuyu istedik aşağıda.
Ha, arkadaşlar cesedimden
Haftalara böldük seni, tamam mı? Gövden, başın, kelle paça.
başımla beraber bir şey var yani böyle hani.
Başın. <laughs> Hepsinde ben bundan bahsediyorum. Acayip oyun oynayasım var şunda. Yaptınız mı ya bunu? Ben oyun oynayayım.
O kapalı şu an.
Biliyorum, farkındayım kapalı.
Yo çalışıyor da en son ya.
Sen ne yapıyorsun?
Ben maillerime
Kapandı.
Ne kadar iğrenç video
gömülmüş durumdayım.
Sinirlendi ve kapandı.
çekiyorum şu an, değil mi? O kadar kızacaklar ki bana sürekli böyle tuhaf tuhaf.
Maillerine bak. Çalışıyor musun Serdar'cığım?
Maillerimle evet. Yo.
<laughs> Çalışıyor musun diye de sordum.
Çalışmıyorum. Altta şey açık. Başka sayfa açık falan diyormuşum.
Ne, ne açık?
Pokemon Go oynuyorum
Abi bir yandan
Biliyorum seni.
bir yandan.
müfettiş sayfaları Google görsellerde ne açık?
Kaç tane Pokemon'un var?
Ya yüz yirmi tane falan da mühim
Yok.
Çok az.
olan sayısı değil. Çünkü güçlü olması önemli. Güçlü olmayanları transfer ediyoruz direkt.
Peki.
Bir saniye lan.
Mert nereye gidiyorsun?
Arkadaşımın arabası bende. Onun da kız arkadaşı bekliyor.
Çişin gelmiş gibi niye davranıyorsun?
Ya nasıl nasıl çok enteresan bir zincirleme reaksiyon oluşacak şimdi.
Hepimiz aynı şeyi söylüyoruz yalnız Mert'e.
Ben ona geç kalacağım, o ona geç kalacak. Herkes bana patlayacak.
O zaman git, ben seni tutmayayım.
Tamam hadi tutma beni.
Görüşürüz. Ben bir Ersin abinin yanına çıkacağım.
Elveda zalim dünya.
Hoşça kal. Ersin abi. Ersin abi.
Hı.
Ben vlog çekiyorum.
Yine mi başladık vloglara?
Evet.
E güzel.
Ara vermiştik, olmadı.
Beni böyle şeyken ne derler?
Yiyor.
Ee,
Kaç kilo oldun?
çok kilo oldum.
Kaç kaç söyle.
Bilmem.
Rakam ile.
Yalan söylüyorum değil mi şu an?
doksan, doksan var mısın?
Do, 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 doksan oldum.
Oo. Hala yiyorsun.
Psikolojik sınava geçtim. Bir de bu, bunu görüyor mu şey ne derler?
Görüyorum.
<laughs> E getirip koyuyorlar böyle masanın üstüne. İşte ben de şey yapıyorum ne derler, oturup yiyorum.
Ayıp olmasın diye yiyorsun abi, ondan yani.
O yüzden mi?
Ben de mutfağa o yüzden iniyorum, ayıp olmasın.
Bu, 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 bu güzel bahane.
Ne yapıyorsun?
İyi iyi. Bugünkü vlogumuzun bir konusu var mı?
Herhangi bir konusu yok. Bizi özlemişler, çekelim dedik.
Ha şeyler vardı ne derler. Bana yazan arkadaşlar vardı.
Evet, bana da yazmışlar.
İrem ne zaman vlog çekecek filan filan diye. İyi olmuş.
Ayıp ettik, ihmal ettik.
Bence de çok ara verdin. Niye böyle oldu?
Evet. Ya geçen hafta yapacaktık. Sonra ben gittim.
Hı. Tatile.
Olmadı. Ne tatili abi?
Gittin tatile.
Ne tatili?
Nasıl burada yoktun? Tatilde değil miydin?
Ya burada yoktum ama tatilde de değildim yani. Öyle.
Çeşme Bodrum falan olmadı mı?
Aa.
Var mı?
Ya.
Yazık sana be.
<laughs> Evlilik bana çok pahalıya patladı.
<laughs>
Öyle işte.
Ay.
Sen gidecek misin bir yere?
Kısmetse ne zaman evleniyorsun İrem?
Daha seneye.
O kadar yoktur be.
Seneye seneye.
Allah Allah.
Bir yaş daha büyüyeyim diyorum.
Ha. Ben tatile gittim işte geçenlerde, hani bu ay başında gittim değil mi ben?
Evet.
Ağustos'ta bir Ağustos başında gittim tatile. Artık bundan sonra tatil matil olmaz ya. Çalışacağız, iş var.
Eylül gelsin de çalışalım artık.
Değil mi? Bir Eylül gelsin, şeyle okullar açılsın, işler biraz şey olsun, hareketlensin filan filan.
Sıkıldık, yeter artık.
Böyledir yani. Şimdi de çalışıyorum.
Peki o zaman. Peki o zaman seninle kapatayım. Yıldıray abi tatilde de.
Yıldıray abim tatilde.
Evet, koltuğu boş.
Ve bir saat, bir saat, bir saat önce gelseydim buradaydı kendisi.
Geldi gitti bir de yani. Evet. Tüh.
Kaçırdın.
Kaçırdık.
Ona istiyorsan FaceTime'la filan bağlan, öyle şey yap. Ne derler, görüşlerini al.
Bir dahakine öyle yaparız. <laughs> Dışarıda olan herkesi FaceTime'ı.
Perşembe günü sabahtan burada.
Perşembe de çekeriz.
Perşembe sabahtan burada. Artık pazartesi salıya bir tane daha vlog çekersin.
Tamam.
Yıldıray abinin de böyle hasret gidermiş olursunuz.
Giderelim o zaman. <laughs>
Biz bir şey söyleyeceğim, söyleyemiyorsun. Ha, sö- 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 söyle bakayım.
Kalıyorum ya. Yok yok, söylemeyeceğim, kapatalım.
Ne, söylemeyeceğim. İyi hadi kapatalım o zaman.
Tamam.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. İrem'in çektiği bir sonraki vlogda görüşürüz. Bay bay.